Merhaba, X-inaktivasyonu ve epigenetikten bahsedeceğim biraz. Yine çok detayına girilebilecek konular ama biz şöyle bir neymiş ne değilmiş diye bakacağız. X-inaktivasyonu. Şimdi hepimizde böyle mesela kromozom 1 ise anneden gelen yani maternal ve babadan gelen yani paternal kromozomlar var ve her kromozomdan 2 tane var bizde. İşte kromozom 2'ye gelirsek yine bir tane anneden bir tane babadan gelen var. Ve hatta alellerin tanımı da buna bağlı. Yani şurada X geni varsa mesela buradakiyle buradakine alel diyoruz. Çünkü hem anneden hem babadan üretilebilir bu X geni. İki kromozomda da var. Herhangi bir tanesinin tek başına üretilmesi gibi bir durum genellikle olmuyor. Ve mesela ikisinin arasında küçük nükleotit farklılıkları olabiliyor. Buna SNP diyoruz. Ve o yüzden alelleri oluşturuyor. Eğer ikisi birbirinden farklıysa heterozigot diyoruz. İkisi birbirinin aynısıysa homozigot diyoruz gibi devam ediyor. Yalnız X cinsiyet kromozomlarına geldiğimizde iki tane X kromozom olabilir. Birisi anneden ve birisi babadan gelen. Ancak bu sadece dişiler için geçerli. Erkeklerde ise bir X kromozom anneden geliyor. Bir tane de Y kromozom var. Babadan geliyor. XX ve XY durumumuz var. <clears throat> Şimdi burada bir dengesizlik söz konusu oluyor. Neden? Çünkü X'teki gen sayısı, bakayım, 1000'den fazla gen var X kromozomunda. Halbuki Y kromozomunda 100 tane falan gen var. Dolayısıyla aslında dengesiz bir alel durumu söz konusu oluyor. Mesela şuradaki bir genin Y kromozomunda karşılığı yok. Buradakinin olabilir ama o da olmayabiliyor. Yani komplement değiller. Yani birbirinin aleli değil gibiler biraz. İkisi birbirinden farklı kromozomlar gibi. O yüzden de buna monoalelik expression deniyor.
Monoallelic expression. Şimdi eğer burada dişilerde alel durumu olsaydı ne olurdu? Tamam, bunda iki tane kopya var, bunda bir tane kopya var. Bazı genler için sorun olmayabilir bu. Ama bazı genler için sorun. Neden? Çünkü bazı genler için o proteinin ne kadar üretildiği de önemli. Çünkü bu ikisinden birden, mesela X kromozomundaki bu X geni iki kromozomdan birden üretiliyor. Ve bir tanesinde mutasyon varsa, eğer delesyon varsa tek bir tanesinden üretilebiliyor. O zaman bunun üretim miktarı düşmüş oluyor. Ve bu proteinin etki mekanizmasını etkileyebiliyor. Bazen etkileyebiliyor, bazen etkilemiyor. Mesela P53'ü düşünelim. P53 zaten hücrelerde çok az miktarda bulunuyor. Onun için de bir kopyasının kaybolması çok önemli olmayabiliyor hücre için. Hala kendi görevini yapabiliyor. Çünkü P53 zaten böyle guardian gibi bir şey. Ama ikinci kopyada kaybolduğunda loss of heterozygosity demiştik ona. O zaman sorun oluyordu. Ancak başka proteinler için mesela yani P53 çok kontrol proteini ama düşünelim ki membran proteini bu. Veya ribozomal bir protein. O zaman ne olur? Veya mesela cytoskeleton'da. O zaman üretimi azalmış olur. Üretimi, o proteinin azalması da işte cytoskeleton'da veya membrandaki etkileşimi bozmuş olur. Ve bu erkek ve dişi arasında büyük farklılıklara sebep olabilirdi. Yani dişiler ve erkekler arasında öyle çok büyük farklar yok aslında. Baktığınızda yani dışarıdan baktığında evet çok büyük farklar görebilirsin ama hücre açısından baktığında hücre açısından hiçbir fark yok erkek ve dişi arasında. Mesela karaciğerlerin çalışması bilmiyorum yani erkek dişi arasında çok az fark ediyordur herhalde. Beyin mesela sexual dimorphic diyoruz. Erkek ve dişi arasında farklı. Ama bu farklılıklar böyle majör farklılıklar değil yani. İşte birini daha zeki yapıyor, diğerini daha az zeki yapıyor gibi farklılıklar değil. Daha böyle küçük farklar oluşturuyor. Şimdi bunun için ne yapmış hücre? Yani yapmayabilir miydi bilmiyorum. Tartışılır. Dişilerde her zaman X kromozomundan bir tanesini kapatıyor.
Ve o zaman diyeceksiniz ki erkekteki Y kromozomu fazla oluyor. Yani yine bir dengesizlik oluyor diyeceksiniz ama yani ben kitapların yalancısıyım. Y kromozomunda pek bir şey yokmuş benim anladığım kadarıyla. <laughs> Önemli olabilecek. Yani cinsiyet belirlemeye dayalı sadece bir şey var, farklılık var. Testosteron üretiyor. Üretimi oradan, yani sadece oradan olmuyor ama testosteron üretimi cinsiyeti belirleyen şey, yani östrojen değil cinsiyeti belirleyen şey testosteron. Bunu da şöyle anlatayım. Dişi ya da erkek her birey aslında hayatının ilk 2 ayında mı ne dişi oluyor tamamen. Herkes hayatının ilk 2 ayını dişi olarak başlıyor. Daha sonra testosteron üretimi başlayınca, yani XY kromozom varsa o testosteron üretimini başlatıyor ve ondan sonra cinsiyet belli olmaya başlıyor. Ultrasonda bebeklerin cinsiyetinin belli olma zamanı var. O yüzden. Onun öncesinde mesela orada bir sorun olduğunda ve bu böyle bir hastalık var gerçekten. O testosteronun başlaması gereken yerde başlamadığı zaman XY kromozomuna sahip ancak görüntüsü dişi olan bireyler meydana geliyor. Böyle bir şey var. Buna belki sonra denk geliriz. Şimdi evet, X kromozom bir tanesi kapatılıyor. Peki bunu nasıl kapatıyor? Heterokromatin de kapatıyor ama şimdi burada çok tuhaf bir olay daha var. Bu her hücrede aynı şekilde kapatılmıyor. Şimdi insan ve memeliler ve daha pek çok canlı, memeli olmayan hemen hemen bütün canlılar, bakteri bile hayata tek bir tane hücreyle başlıyor. X demeyeyim de şimdi X, Y'den karışmasın. Hayata tek bir tane hücre olarak başlıyor. Sonra 2 hücre oluyor. Sonra 4 hücre oluyor. Sonra 8 hücre oluyor. Merak etmeyin, hepsini çizmeyeceğim. 8, 4, 2, 1. Böyle gidiyor. Sonra 16, 32. Daha sonra böyle iç bir 3 boyutlu bir yapı oluşmaya başlıyor. Yani bunlar en başta ayrı ayrı kürelerken daha sonradan bir 3 boyutlu yapıya dönüşmeye başlıyorlar. Şimdi bu yaklaşık 100 hücre civarına geldiğinde bir noktadan sonra tabii tamamen simetrik bölünmemeye başlıyor. Bazı hücreler bölünüyor, bazıları bölünmüyor falan. Burada 100 tane hücre varken X inaktivasyonunu bu aşamada yapıyor.
Nasıl yapıyor? Şuna bakalım. Şimdi buradaki hücreler olsun bunlar. 100 tane hücreden bazı temsili örnekler olsun. Ve aslında hepsinin genetik yapısı aynı. Değil mi? Yani çünkü mitozla bölündüler şu anda. Ve herhangi bir epigenetik falan değişiklik olmadı. Çünkü organizma aşamasında değil henüz. Bunların hepsinde bu bir dişi birey bu arada. Bu dişi bireyde X kromozomu anneden gelen ve babadan gelen olarak iki tane. Şu birisi anneden gelen, birisi babadan gelen. Bunları farklı renklerle göstereyim. Şimdi bunları her hücre kendi kararını kendisi veriyor bu aşamada. Yani hepsine birden bunların hadi hepimiz birlikte paternal kromozomumuzu kapatacağız denmiyor. Maternal ve paternal'ı kapat. Herhangi birini kapatın deniyor. Her hücre kendisi karar versin gibi. İşte bu bunu kapattı. Bu bunu kapattı. Böyle bir şey oldu. Yani her hücrede farklı bir X kromozom kapandı. Ve dolayısıyla mesela bunun rengi siyah, bunun rengi kırmızı diyelim. Sonra bunlar bu 100 hücre bölünmeye devam ediyor tabii ve artık 3 boyutlu yapılar oluşmaya başlıyor işte. Kim nereye gidecek, kim beyin olacak, kim böbrek olacak falan gibi kararlar veriliyor bu hücrelerden. Ve her birinde bundan sonra bunun progenisinde artık mesela bu siyahsa bundan bölünecek olan hücrelerin hepsi siyah oluyor. Bu kırmızıysa bundan bölünecek olanların hepsi kırmızı oluyor. Şimdi erişkin hale geldiğinde şöyle bir durum var. Mesela siz en başta X parental'ı işaretlerseniz belli bir renge, X maternal'ı da belli bir renge işaretlerseniz, yani bizim burada yaptığımız gibi siyah ve kırmızı gibi işaretlersen, sonra erişkin organizmada retina hücrelerini boyamışlar bir tanesinde. Farede. Ve şöyle görmüşler. Hücrelerin yarısında kırmızı, yarısında siyah var gerçekten de. Dişi bireyin bu. Retina. Bu ne demek? Bu çok önemli bir şeye doğuruyor. Yani az hücreyken başlayıp çoğalarak devam ettiği için etkisi de böyle bir çığ gibi büyüyerek geliyor organizmaya. Dişi organizmaların hepsi mozaik, genetik mozaikler.
Yani diğer kromozomlar için değil ama X kromozomu için genetik mozaikler ve X kromozomunda baya baya önemli genler var. Yani şöyle önemli diyorum. Tabii ki her gen önemli. Biz gen ayrımcılığı yapmıyoruz, gen ırkçılığı yapmıyoruz ama önemli olduğunu nereden biliyoruz? Hastalıklardan biliyoruz. Ve X-linked hastalıklar çok fazla. İnanılmaz fazla. Genetik mozaik olmak ne işe yarıyor veyahut da nasıl bir etkisi var? Genetik mozaik olmak dişileri tamamen hastalıklardan koruyan bir şey. Acayip faydalı. Çeşitlilik her zaman iyidir biliyorsunuz. Nasıl koruyor? Şöyle koruyor. Farz edelim ki babadan gelen X kromozomunda bir tane gen eksikmiş. Yani şunda siyahta bir gen eksik. Tamam, bu yok. Şimdi şurada da yok. Şurada da yok. Eğer ki bütün hücreler tek bir tane kromozomu kapatsaydı ve paternal açıkta kalsaydı, kapanmamış olsaydı biz bu hastalığın etkisini görecektik. Çünkü diyelim ki X o gen görmeye engel, ışık reseptörü olsun. Tamamen atıyorum. O zaman bu göz görmüyor olacaktı ışığı. Halbuki şu anda %50 görüyor oluyor. Ve bu spektrum hastalıkları denen bir hastalık böyle skala şeyi var, ailesi var. Otizm spektrum hastalığıdır denir mesela. Ne demek o? Etkileri farklı farklı olan demek. Yani neyi düşünelim? Bir hastalık düşünelim. Hastalık aklıma gelmedi. Yani nezle diyelim. Nezle için spektrum hastalığı der miyiz? Demeyiz. Neden? Nezle, ateş olmadan işte burun akıntısı, göz kaşıntısı, yorgunluk, halsizlik falan. Herkes de aynı geçer bu. Yani eğer hani underlying disease denilen işte ne bileyim kalp rahatsızlığınız yoksa da nezlenin herhangi bir önemi olmaz. İyileşirsin 7 günde falan, ilaç bile kullanılmaz. Ama spektrum hastalığı şu demek. Bir insanda aşırı yoğun, bir insanda çok hafif geçiyor olabilir demek. Bazı korkunç hastalık isimleri var. Mesela multiple skleroz gibi. Çok ağır da geçirebiliyor insanlar ama çok hafif de geçirebiliyorlar. Otizm gibi. Otizmde otizmli olup inanılmaz kariyerler yapan insanlar var. Ama otizmli olup hani hiç iletişim kuramayan insanlar da var mesela. Onun için ona spektrum deniyor. İşte spektrum hastalıklarında genetik mozaik olmak çok önemli oluyor. Bu kişi bu hastalığa sahip olsa bile %50 gibi geçiriyor hastalığı. Çünkü Dişilerin bütün vücudu mozaik. Karaciğeri etkileyen bir hastalıksa yine işte o hastalığı yarı yarıya geçiriyor gibi oluyor. Ne bileyim, beyni etkileyen bir şeyse yine yarı yarıya geçirmiş oluyor. Değil mi? X-linked hastalıklar, X'e bağlı hastalıklar erkekler için korkunç sonuçlar doğuruyor. Neden olduğunu aslında birazcık tahmin etmişsinizdir ama ben şuraya bir pedigree çizeceğim şimdi. Pedigree çizmek gerekiyor çünkü genetik hastalıklarda. Ben bu ders serisinde genetik anlatmıyorum bu arada. O genetik şeyde anlatacağım. Yani biyoloji kapsamında daha basit anlatacağım ama çok genetik anlatmıyorum genellikle. Şimdi burada şöyle, bu arada pedigree'de hata yapabilirim. Ben genetikçi değilim. Yani genetik okudum da hani genetik üzerine uzmanlaşmadım. Yani böyle genetik üzerine uzmanlaşmadım. Şimdi bu dişi demek. Bu da erkek demek. Şimdi bunların iki tane kız çocukları olmuş, iki tane de oğlan çocukları olmuş diyelim ki. Eğer ki X'te taşınan şey babadaysa, babada pek olmaz çünkü onu zaten bilirsin yani hasta olduğunu. Genellikle anneden gelir. Çünkü annede gizli kalabiliyor o hastalık. Ama babadan da gelebilir. Yani geç onset falansa veyahut da çok belli etmiyorsa kendini şeyden de gelebilir. Şimdi annede iki tane X var. Bunların bir tanesi de sorun var diyelim ki. Ve kızlara da kızlar bir tane X anneden, bir tane X'i babadan alacaklar malum. XY diyelim. XX, XX, XY, XY olacak. Şimdi kızlarda ihtimal iki tane. Ya iki tane sağlam X'i olur ya da bir X'in bir tanesi sağlam, bir tanesi bozuk olabilir. Oğlanlarda ne olur? Oğlanlar da sağlam X'i alabilirler anneden. O zaman sağlam X sağlam Y olur. Ya da anneden hatalı X alır ve hatalı X hatalı Y olur. Şimdi bu sağlıklı. Bu da sağlıklı. Şu işte taşıyıcı oluyor. Çünkü bunun vücudunun hücrelerin yarısında hatalı kromozom olacak, yarısında düzgün kromozom olacak. Onun için hastalığın ne olduğuna bağlı olarak spektrum hastalığı gibi bir şey olacak. Ya belirtileri ya hafif gösterecek ya hiç göstermeyecek. Ancak şu arkadaş maalesef hasta olacak tamamen. Çünkü bunun başka bir X kopyası yok işte. Olaylar böyle gerçekleşiyor.
Eğer babadaki X'te bir sorun olsaydı ve çok fark edilmeyen bir hastalık olsaydı mesela, o zaman oğlanları etkilemezdi. Ama kızlarda da şey olurdu. Kızlar yine taşıyıcı olurdu. Kız çocukları. O yüzden oğlan çocukları için biraz dezavantajlı bir durum bu. Y'de taşınan hastalıklar zaten sadece erkekleri etkiliyor. Onu söylemeye bile gerek yok. Evet, böyle. Tabii hem anne hem baba taşıyıcıysa, yani o genellikle otozomalda oluyor. Normal somatik kromozomlarda oluyor. Eğer bu insan hastaysa, hasta olduğunu bile bile aynı köyden bir başka kızla sağlıklı görünen evlenirse ve bunun taşıyıcı olma ihtimali olduğu için bu sefer ne oluyor? Bütün çocuklara dağılmış oluyor. Çocuklar ya taşıyıcı oluyorlar ya da hasta oluyorlar. Yani başka sağlıklı olma şansları kalmıyor. Ve daha da kötüsü peş peşe olan çocuklar doğduysa hepsi hasta oluyor mesela. Ve bu da hani böyle hipotetik bir şey değil. Çok sık görülen bir olay ülkemizde. Akraba evliliği. Akraba evliliği çeşitliliği azaltan, dolayısıyla hastalık alellerinin ya da mutasyonların birikmesine ve bir araya gelmesine sebep oluyor. Şimdi X'in aktivasyonu nasıl yapılıyor ona bakalım. Biz mekanizmaya dönelim. İki tane X'imiz var. Bunlardan bir tanesi kendini kapatacak. Bu kapatacaksa şurada X Inactivation Center var. XIC. X Inactivation Center. XIC. Bunda da var tabii ki. Ama kapatılacak olan da aktive oluyor bu. Aktive olduktan sonra şöyle şöyle ilerleyerek bu kromozomu heterokromatine sarıyor. Yani sürekli hani heterokromatinin yanlara etrafına bulaşma şeyi var ya, daha önce görmüştük, telomerlerden veya sentromerden heterokromatin bulaşmasın diye arada spacer'lar var. İşte bu heterokromatini bulaştıra bulaştıra devam ettiriyor. Ve bu X kromozom kapanmış oluyor. Ve aktarılırken, yani bu hücre bölünürken iki tane, iki tane, bu hep heterokromatin halinde kalıyor. Tabii ki bölünmek için açılmak zorunda. Açılıyor. Bu replikasyonda en son replike edilen arkadaş bu oluyor kendisi. Açılıyor. Zaten zor bir iş açmak. Replike oluyor. İki hücreye dağılıyor. Hemen hop tekrar kapatılıyor. Şimdi eğer ki bu bir mayoz olsaydı, O zaman ne olacaktı derseniz, aklınıza böyle bir soru geliyorsa bir yerlerden. Mayozda diploid haploid hale dönüşecek ya, tek hale gelecek. X kromozom eşleniği yoksa kendini heterokromatinden çıkartıyor. Haploid haldeyken hiçbir zaman heterokromatin olmuyor. Yani daha doğrusu haploidde zaten heterokromatin hiç yok. Çünkü o yani heterokromatini resetleyen bir durum. O yüzden de öyle bir derdiniz olmasın. Dolayısıyla mayozda yani yeni bir organizma oluşacağı zaman reset atılmış oluyor bu duruma. Şimdi bununla beraber epigenetik mekanizmalara bir bakacağız ama çok yüzeyden bakacağız yani. Çünkü epigenetik yani başlı başına bir şey, ders konusu. Eskiden öyle değildi mesela. <laughs> Epigenetik diye bir şey varmış diye deyip geçebiliyorduk ama artık çok fazla çalışma olduğu için üzerine çok fazla şey biliniyor. Epigenetik genetiğin üstündeki demek. Genetik ne? DNA. DNA'da kodlu olan şey değil mi? DNA'da kodlu olan şey, işte bunun üstünde genlerimiz falan var. Ve bunlar kalıtımsallaşıyor. Epigenetik dediğimiz şey ise bunun üstündeki işaretler. Bu işaretler ne olabilir? Bir, DNA metilasyonu. İki, histon metilasyonu. Metilasyon diyorum. Asetilasyon, fosforilasyon ve diğerleri de var ama metilasyon genellikle en epigenetiğin uğraştığı şey. Çünkü kalıtsal olan ve gen ekspresyonunu işte açıp kapatan genellikle metilasyon oluyor. Diğerleri metilasyon varlığı veya yokluğuna bağlı olarak etki eden şeyler. Şimdi birincisi DNA metilasyonu şöyle iki tane kromozom var. Doğrudan DNA'nın üzerine metil grupları ekliyorsun. DNA'nın üzerinde de CG'ler vardı. Hatta CpG Island diyorduk hatırlarsak buna. Buradaki sitozine metil ekliyordu. Ve bu aktarılabiliyor. Yani hücre bölündüğünde bu metilasyon bilgisini de kendisinde taşıyor. Bunun nasıl olduğunu da görmüştük. Hemimethylated zincirler replike olduğunda bir taraf metilli bir taraf metilli değilse tam karşısına metil ekliyordu. İkincisi histon modifikasyonu olanları. Şimdi bu sarılmış heterokromatine sarılmış bir şeyimizse burada histonun üzerinde de modifikasyonlar oluyor.
Ve bu da bölündüğü zaman aktarılıyor. Bunun örneği de X inaktivasyonu gibi veya telomer sentromer gibi. İkisi de hereditary, yani aktarılıyor. Şimdi diğer başka bir mekanizma. İşte mesela buradan bir A proteini üretilip kendini feedback yaptırıyorsa sürekli, kendisi bağlanıp kendi üretimini arttırıyorsa bu da aktarılıyor ve bu da epigenetiğe sayılıyor. Çünkü çünküsüne birazdan geleyim. İkincisi de protein ne diyorduk, katlanması? Ha, folding. Folding. Bu ne? Bu proteinin katlanması için bazı proteinler var veya bazı sinyaller var. Ve bu protein işte şu şekilde durması gerekiyorsa hep bu şekilde katlanıyor sonuçta. Yani yeni oluşan hücrelerde de bu şekilde katlanıyor ama prion gibi arkadaşlar gelince mesela bunun bu şeklini bozuyor. Böyle hepsini düz düz yapıyor. Onun için plakalar oluşuyor mesela. Buna da katlanmadaki değişiklik diyoruz ve bu katlanmadaki değişiklik de aktarılıyor. Dolayısıyla şimdi neden bunlara epigenetik deniyor ve epigenetik sınıfına niye giriyor bunların hepsi? DNA ve histonu tamam yazmıştık ama bu diğer proteinin üretilmesi ve bu katlanma nereden çıktı? Bir tane ki şey var bunun. DNA dizisinde değişiklik yapmadan kalıtsal bir şeye sebep olmak. Yani ATGC'den hiçbir değişiklik yapmıyorsun ama yine de aktarılıyor. Anneden çocuğa aktarılıyor ve aynı şekilde aktarılıyorsa ona epigenetik deniyor. Ve bu çok ciddi oranda gen ifadesini değiştiriyor. İşte bir hastalık var. Annede de var, çocukta da var. Güzel. Bütün genomu dizile, hiçbir fark bulmayabilirsin. Yani çok fark bulursun da anlamlı fark bulmayabilirsin. Çünkü mesela sağlıklılarda da olabiliyor falan o. O zaman bu hastalığa ne sebep oldu? İşte epigenetik değişiklik sebep oluyor. Kanser hücreleri çok kullanıyor. Yani kanser hücreleri sadece şey değiştirmiyor. DNA dizisindeki mutasyonlarla değil, epigenetik mekanizmaları da değiştirip işte kendi işlerine yarayan genleri arttırabiliyorlar. Bu şekilde. Bu çok ilginç ve güzel bir konudur bu arada. Öyle. Daha fazla okursanız güzel olur sizin için.